Tamamlayıcı sağlık sigortası nedir? Ne işe yarar? Kimler yaptırmalı? Sağlık sigortaları, devlet hastaneleri dışında sağlık hizmeti almak isteyenlere seçenekler sunuyor. Bu noktada karşımıza özel ve tamamlayıcı sağlık sigortaları çıkıyor. Özel sağlık sigorta primlerinin yüksekliğinden dolayı pek çok kişi tamamlayıcı sağlık sigortası nedir? Tamamlayıcı sağlık sigortası neleri kapsar? Kimlere yapılır? Avantajları nelerdir? Sorularına yanıt arıyor. Tamamlayıcı sağlık sigortası nedir? Tamamlayıcı sağlık sigortası, SGK'lıların özel hastanelerden uygun fiyatlarla yararlanmasına imkan veren devlet destekli bir sağlık sigortası türüdür. TSS sayesinde SGK'lılar anlaşmalı özel hastanelerde ücretsiz muayene, tahlil ve tetkik yaptırabilir. Tamamlayıcı sağlık sigortası kimlere yapılır? TSS'den sosyal güvencesi olan genel sağlık sigortalılar yararlanabilir. TSS genellikle 55 yaş altı SGK mensubu kişilere yapılsa da yaş sınırı sigorta şirketlerine göre değişiklik gösterebilir. SGK'lı işçiler, Bağkurlular, devlet memurları ile Türk vatandaşı olmasa da çalışma izni olan yabancılar TSS yaptırabilir. Çalışma izni olmayan yabancı uyruklular ise yabancı sağlık sigortasından faydalanabilir. Tamamlayıcı sağlık sigortası bireysel olup tüm aileyi kapsamaz. Tamamlayıcı sağlık sigortası avantajları nelerdir? Tamamlayıcı sağlık sigortası anlaşmalı özel hastanelerde ücretsiz sağlık hizmeti almanızı sağlar. TSS, sadece sigortanın başlangıç tarihinden sonra ortaya çıkan hastalıklara ait muayene, tetkik ve tedavi giderlerini karşılamaktadır. Bu sigorta sayesinde SGK'nın karşıladığı sağlık hizmeti tutarını aşan kısım sigorta şirketi tarafından ödenir ve aradaki ücret sigortalılara yansıtılmaz. Böylece sadece 15 TL katılım payı ödeyerek anlaşmalı özel hastanelerden yararlanabilirsiniz. TSS'de genel olarak her yıl 8 ila 10 ayakta muayene hakkı vardır. TSS, özel sağlık sigortasına göre daha uygun fiyatlıdır. Tamamlayıcı sağlık sigortasını vergi indiriminde de kullanabilirsiniz.